Paris Barış Konferansı. Bu konferansın toplanış amacı ne arkadaşlar? Savaşı kaybeden devletlerle yapılacak olan barış anlaşmanın esaslarını belirlemek. Paris Barış Konferansı'na 32 devlet katılıyor. Burada Amerika'nın amacı Milletler Cemiyeti'ni kurmak. Bu cemiyetin, bu barış konferansının en önemli sonuçlarından biri İtalyanlara vaat edilen İzmir ve çevresi burada Yunanistan'a veriliyor. Çünkü İngiltere o bölgede güçlü bir İtalyanın yerine zayıf bir Yunanistan'ın olmasını tercih ediyor. Evet, Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren anlaşmalar. Az önce ateşkesten bahsetmiştik. Şimdi savaş komple bitiren anlaşmalar var. Birincisi Almanya ile Versay Anlaşması imzalanıyor. Bu anlaşmaların içerikleri hemen hemen birbirine çok benziyor. Sadece burada dikkat edeceğimiz bazı devletler bağımsız oldu. Ona dikkat edin yeter. İşte Almanya ile Versay, en azından isimleri bilin. Almanya, Fransa ve Belçika'dan aldığı toprakların hepsini geri veriyor. Sömürgeleri elden gidiyor. Zorunlu askerlik kaldırılıyor. Ve Almanya savaş tazminatı ödeyecek deniyor. Bu da zaten 2. Dünya Savaşı'nın açılmasına neden olacak. Tekrar söyleyelim. Almanya ile Versay Anlaşması. Avusturya Macaristan İmparatorluğu parçalanıyor. Avusturya ile bir anlaşma imzalanacak, Macaristan'la ayrı. Avusturya ile Saint Germain Anlaşması imzalanıyor. İşte imparatorluk parçalanıyor. Macaristan, Çekoslovakya ve Yugoslavya bağımsızlıklarını ilan ediyor. Yani Avusturya Macaristan İmparatorluğu parçalandığında Macaristan diye bir devlet, Çekoslovakya diye bir devlet ve Yugoslavya diye bir devlet ortaya çıkıyor. Milletler Cemiyeti'nin izni olmadan Almanya ile birleşmesi önleniyor. Yine burada da askeri ve ekonomik bazı maddeler var. Tekrar söyleyelim. Avusturya ile Saint Germain. Bunların isimlerini bilelim. Bulgaristan ile Neuilly Anlaşması imzalanıyor. Yine Bulgaristan'ın bazı toprakları Yunanistan'a, Yugoslavya'ya falan bırakılıyor. Yine askerlikle ilgili ve savaş tazminatı ile ilgili maddeler var. Bunlar da benzer. Macaristan ile Trianon. Yine Macaristan bazı toprakları etrafındaki devletlere bırakılıyor. Yine askerlikle ilgili ve tazminatla ilgili şeyler var. Arkadaşlar burada önemli olan şu. Bu anlaşmaların hangi devletlere yapıldığını bilin yeter. Peki burada önemli bir not var. Yenilen devletlere dayatılan ağır şartlar nedeniyle bu devletlerde büyük ekonomik yıkımlar meydana geliyor ve Avrupa'da uzun süreli bir barışın sağlanması imkansız hale geliyor. Yani bu devletler daha sonra 2. Dünya Savaşı'nın başlamasına neden olacak.